Hani böyle bir gezginseniz genelde Erasmus birimi bunu açıklamıyor çok fazla ve okul uzayabiliyordu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Çok fazla istek gelmişti. Bize YouTube üzerinden ve Instagram üzerinden hem Simay'a hem de bana Erasmus hakkında çok fazla sorular gönderdiniz. Ve bugün de şükürler olsun Simay'la kavuşabildik. Bugün sizin göndermiş olduğunuz soruları derledik. Simay'la birlikte bugün o sorularınızı cevaplayacağız. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben de Anadolu Üniversitesi'nden mezun oldum. Alperen'le de üniversiteden tanışıyoruz. iki bin yirmi yılında mezun oldum Anadolu Üniversitesi'nden. Şu anda da Bakırçay Üniversitesi'nde İzmir'de yüksek lisansa aynı bölümde, aynı alanda devam ediyorum. İzmir'de çalışıyorum. Part-time bir rehabilitasyon merkezinde çalışıyorum. Hatta iki rehabilitasyon merkezinde part-time şeklinde çalışıyorum. Toplamda üç gün. Ee, diğer günlerde de yüksek lisansa ve eğitime, kariyere, kendimi geliştirmeye adadım diyebilirim. <laughs>
Süper, teşekkür ederiz. Ee, o zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Hadi başlayalım.
Gidiş sürecinden bahsedebilir misin? Hangi İngilizce sınavına girmiştiniz? Ekstra bir hazırlık yaptınız mı? Almanya'da yapmıştınız stajınızı sanırım. Ee, ekstra Almanca sınavına girdiniz mi?
Gidiş sürecim şöyle oldu. Hmm. Ben yurt dışına gitmeyi hep seven biriydim, gezen biriydim. Erasmus'u da üniversiteye aslında ilk girdiğim andan beri çok istiyordum. Ya öğrenimde Erasmus'a gitmek ya da, e, staj için gitmek. Öncelikle staj için gitmeye karar verdim. Çünkü öğrenimle gittiğimizde dönem kaybımız oluyordu ve okul uzayabiliyordu. Aslında birazcık bunu göze alamadığım için staja gitmeyi seçtim. Seçtikten sonra da süreç şu şekilde ilerledi. Başvuru koşullarında öncelikle not ortalaması isteniyor. Not ortalamasının yüzde ellisi alınıyor ve bir yabancı dil puanı isteniyor. Yabancı dil puanı için okulun uluslararası ilişkiler biriminin, daha doğrusu uluslararası değişim programları yabancı dil sınavı oluyor. O sınava katıldım. İngilizce bir sınavdı. elli beş ve üzeri, e, puan almak gerekiyordu Erasmus'a başvurabilmek için. Öncelikle bu İngilizce sınavına girdim. E, daha sonrasında bir puan oluştu. İşte not ortalamasının yüzde ellisi ve İngilizce sınavının yüzde ellisi. Bu puanla belli kontenjanlar oluyor her fakülteye, her bölüme özgü. Bizim fakültede iki kişi gönderiyordu sanırım. Bu şekilde puanlar sıralanıyor ve, e, gitmeye hak kazanıyorsunuz. Ben Almanya'ya gittim staj için ama ekstra bir Almanca sınavı olmadı. Sadece İngilizce sınav puanı isteniyordu. O yüzden sadece İngilizce sınavına girdim yani.
Ki ikinci sorumuz.
Dil sınavı zor oluyor mu?
Evet, dil sınavı girdiğiniz dil sınavına bağlı olarak zor oluyor bence. Şöyle oluyor İngilizce sınavı. Bir okulun yaptığı, az önce de bahsettiğim uluslararası değişim programları, yabancı dil sınavı var. Bu sınav bence diğer sınavlar arasında en kolay olan sınav okulun yaptığı sınav oluyor. Anadolu'nun İngilizce sınavları ve hazırlık bölümü ünlüdür, böyle zordur diye. Ee, aslında çok da kolay diyemem. Böyle hani en kolayı derken bu sınavda çok kolay değildi bence. Biraz sizin İngilizce background'ınıza, daha önce hani hiç bununla ilgili ders aldınız mı ya da eğitim aldınız mı, bir kursa gittiniz mi, buna da çok bağlı. Ama en kolayı okulun İngilizce sınavı oluyor. Ee, başka kabul eden sınavlar da var. TOEFL gibi, Y D S gibi, e, YÖKDİL gibi. Bu sınavları da eşdeğerlik tablosundan e, eşleştiriyorlar birbirleriyle. Yine elli beşin üzerine denk gelecek puanı alırsanız bu sınavlara da girebiliyorsunuz. Sınav zor muydu? Yani az önce bahsettiğim gibi biraz size çok bağlı. Bence çok kolay değildi. Çünkü ben okulunkine girdiğimde de bir speaking, reading, writing hepsinin sınavı ayrı ayrı şekilde oldu. Bunlara ayrı ayrı hazırlanmıştım. Belki elli beş almak kolaydır ama diğer sınavda işte insanların kaç puan aldığı, sıralamada kaçıncı olacağınız bunlara da çok bağlı olduğu için biraz daha hani yüksek puanları da hedefliyorsanız çalışmadan olmuyor. Yani hiç çalışmadan girmedim değil benim de. Çalışarak girmiştim.
Bir diğer sorumuz, gideceğimiz ülkenin dilini bilsek yeter mi yoksa İngilizce de bilmek zorunda mıyız?
Ben şimdi Erasmus stajla ilgili konuşuyorum aslında. Çünkü ben Erasmus staja gittim, öğrenime gitmedim. Öğrenimde işler farklı olabilir. Yani yarım dönem oraya gidip orada bölümü okuyorsanız illaki farklı olacaktır. Gittiğiniz ülkenin dilini orada bilmeniz gerekir ya da İngilizce ise İngilizce bilmeniz gerekir. E, staj için şöyle söyleyebilirim. Bu da tamamen staj yapmaya gittiğiniz yere bağlı. İngiltere'de bir yere gidiyorsanız tabii ki de çok iyi İngilizce bilmeniz gerekir. Ben Almanya'da bir yere gittim ama aynı zamanda e, gittiğim yerler Türkçe bilen insanlar vardı orada. Çift dillilikle ilgili terapiler yapılıyordu. Hem Türkçe hem Almanca terapiler gözlüyordum. Almanca bilseydim evet kafamda bir şeyler daha oturabilirdi. Ama bir gereklilik mi? Değil. Çünkü ben Almanca terapileri de gözlediğimde terapistler İngilizce bildiği için zaten hani teoride yapılan bir şeyi gözlemlerken az çok da biz hani terapi mantığını biliyorsak, terapinin adımlarını biliyorsak kafamızda onu bir yere oturtabiliyoruz. Çok gereklilik mi? Değil. İşte terapist bana İngilizce olarak anlatıyordu seansın sonunda. Terapistler vakit ayırmasaydı, buna İngilizce anlatmasaydı yine belki çok anlayamazdım. Hani avantajım şu oldu. Çift dilli terapiler yapılması, Türkçe terapileri tamamen anlıyor olmam. Almancasına girdiğimde de bağlamdan anlıyordum bir şeyleri. Aynı zamanda gitmeden önce okuldan Almanca ders almıştım A bir düzeyinde. Yani A bir düzeyi çok basit bir düzey ama bağlamdan bir şeyleri çıkartır olmuştum terapilerde de. Terapistler de İngilizce bildiği için tabii ki de bunun faydası oldu.
Hani gidilen dil bilinirse daha iyi mi olur? Evet, daha iyi olur. Ama bence bana kalırsa İngilizce yeterli olur.
Kaç ay staj yaptınız? Sizce ideali kaç ay olmalıdır?
Ben, e, staja iki kere gittim. Birincisi ilk, e, ikinci sınıfın yazında gittim. Diğeri de üçüncü sınıfın yazındaydı. Her ikisinde de üçer ay gittim. E, zaten Erasmus staj programı şöyle oluyor. En az iki ay, e, en fazla da altı ya da dokuz olması lazımdı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. En fazla da altı ya da dokuz ay gidebiliyorsunuz. E, minimumu iki aydı. Ben ilk gittiğimde üç ay tercih etmiştim. üç ay bana en ideali geldiği için de ikinci gittiğimde üç ay tercih ettim. Hem yaz dönemi için ideal geliyor bu bana. Okul hani kapandıktan sonra açılana kadar üç aylık bir süreç var. Okul biraz daha hani toparlanmamız için de bir on beş yirmi gün dersek tam o şekilde denk geliyordu benim. Tabii o zamanlar Covid yoktu. Şu an tamamen bambaşka bir durumdayız ama bence ideali üç ay bana iyi, yeterli gelmişti. E, bu arada okul üç aydan sonrasına hibe vermiyor. üç aylık hibe veriyor size. Siz altı ayda ya da dokuz ay staj yapacağım derseniz de şöyle oluyor. üç aylık hibeyi veriyor. Daha sonra okulun bütçesinde kalan parayı üç aydan fazla kalacak kişilere bölüştürerek verebiliyor. Ama risk vermeye de bilir. Hibe kalmaya da bilir. Hani o bölüştürülecek bütçe kalmaya da bilir. Bu anlamda bence bana da hani hibe açısından da en ideali üç ay olarak gelmişti. Gittiğim zamanları düşünüyorum. iki ay yapıp dönseydim aklımda kalan şeyler olurdu. Çünkü bir gitmek, alışma süreci, terapilere alışma süreci, kalacağınız yere alışma süreci açısından da yani iki ay biraz az olabilir.
Diğer sorumuz, Almanya'da kaldığın süre boyunca orada dilden dolayı yaşadığın sıkıntılar oldu mu?
Yani sıkıntı demeyelim. Bir sıkıntı, bir problem çok yaşamadım. Çünkü böyle gitmeden önce hep şey derler. Ya Almanlar İngilizce bilse de konuşmuyor sana gibi gibi. Ama hani ilk indiğim andan itibaren indim ve kalacağım, eve gideceğim ve bilet alacağım. Bilet gişesinde bile Türkçe butonu ya da İngilizce butonu var. Ya da çok fazla Türk marketi var. Ya da mar-, markette çalışan kasiyerlerin birçoğu Türk. Etrafımda Türk denk geldiğim çok fazla insan vardı. Ki onun dışında da yani Alman tanıdığım insanlar, yolda geçen birileri mutlaka İngilizce bana bir şeyler anlatmaya çalıştılar. Bu anlamda çok büyük bir problem falan yaşamadım aslında. Ama komik anılarım oldu sadece dil bilmediğim için. Daha gittiğim ilk günlerde falan bir markette bir şey aldım ve hani kasiyer benden bir şey sordu o aldığım ürünle ilgili.
Ama bunu anlamadığım için orada mesela saf saf kalmıştım. Heyecanlandığım için bir şeyleri kırdım, döktüm, bir şeyler oldu falan. Böyle komik şeyler oldu. Hani o anın stresi tabii ki de ama sonrasında gülüp geçtiğim şeyler oldu. Çok büyük bir problem yaşamadım. Yani İngilizce o anda imdadıma koştu diyeyim.
Peki hibe yeterli oluyor mu? Yoksa ekstra bir de para götürmen gerekti mi?
Gezen biriyseniz, <laughs> gidince Erasmus'ta hani gittiğim ülkeyle kalmayacağım, biraz da gitmişken çevre ülkeleri, şehirleri gezmek istiyorum diyorsanız ek hani hibeye ihtiyacınız oluyor. Onun dışında hibe gidilen ülkeye ve aslında ülkeye göre veriliyor. Bazı ülkelere aylık altı yüz euro, bazılarına beş yüz, bazılarına dört yüz olarak veriliyor. Eğer şanslıysanız, u-, kalacağınız yeri uyguna bulabiliyorsanız bence hibe yeterli. İlk gittiğim sene pahalı bir yerde kaldığım için hibe bana yetmemişti. Aylık iki yüz ya da üç yüz euro ailemden destek almak zorunda kalmıştım. Çünkü kalacağım yere daha fazla veriyordum. Ama ikinci sene bir öğrenci yurdunun bir odasını kiralamıştım. Yani evet, şartları ilk gittiğim yerdeki kadar güzel miydi? Değildi oradaki yurtları düşününce. Ama çok uygundu, iki yüz elli euro vermiştim kalacağım yere. O yüzden de hani geri kalan iki yüz elli euro benim aylık hani harcamalarıma yetmişti. Evde kendim yemeğimi yapıyordum, her gün dışarıda yemek yemedim. Yani minimal yaşamak için uygun kalacak yer ve, e, yaşamak için yetiyor. Ama onun dışında geziyorsanız, kalacak yeri uyguna bulamayıp pahalıya bulduysanız bir iki yüz üç yüz aylık destek gerekebiliyor. Tabii bu tamamen size bağlı. Böyle.
Şey çok iyi, bir de arkadaşınla gezmiştin ya, o da inanılmazdı. Çok kıskanmıştım.
Evet, ya Melis'le gitmiştik.
<laughs>
<laughs> Melis zaten çok yakın arkadaşım. Hani biriyle gitmenin desteği de oldu bana açıkçası. Yani ilk o an gittiğimde. Çünkü afallıyorsunuz, ne kadar olsa afallıyorsunuz. Yani İngilizce biliyorsunuz ama mesela speaking'de çok pratiğiniz yok. İlk indiğiniz andan itibaren yalnızsınız. O anlamda yani Melis'in bana çok böyle büyük desteği olmuştu.
Not ortalamamız çok mu yüksek olmalı?
Not ortalaması Erasmus'un istediği iki yirmi. Lisans öğrencileri için iki yirmi, yüksek lisans ve doktora öğrencileri için iki buçuğun üzerinde not ortalaması istiyor. Şöyle şuna bağlı. Sizin gitmek istediğiniz dönemde başvuran diğer öğrencilerin not ortalamasına bağlı. Ben gitmek istediğimde ikinci sınıfta bir tek Melis'le ben başvurmuştuk. O yüzden ikimiz de direkt gittik. Ama başvuran bir on kişi olsaydı ve birinin not ortalaması üç yetmiş, birinin üç elli, birinin üç, diğerinin iki kırk. Evet, iki kırk başvurmaya hakkınız var ama önünüzde diğer insanlar var. Bu anlamda birazcık o dönemki başvuran kişilere bağlı. Benim ortala-, not ortalamam üç buçuktu. O şekilde gitmiştim. Yani çok yüksek olmalı mı?
Değil yani. O an mesela ben başvurmasaydım iki yirmi ile başvuran biri de gidebilirdi.
<laughs>
Sınır iki yirmi yani, öyle söyleyeyim.
Staj yapacağınız yeri kendiniz mi buldunuz? Siz bu konuda nasıl yol izlediniz?
Evet. Of dedim çünkü çok zor bu kısım. <laughs> Hani staj yaptığımız yeri kendimiz buluyoruz. Her okulun bir uluslararası ilişkiler birimi oluyor. Uluslararası İlişkiler Birimi sizin bölümden daha önce Erasmus staj programı ile bir yere gitmiş kişilerin bilgilerini paylaşabiliyor. Onu görebiliyorsunuz. Daha önce sizin okuldan giden biri varsa onun gittiği yerin maili, adresi, telefon numarasını size veriyorlar. Bu anlamda yardımcı oluyorlar ama staj bulmanız konusunda çok yardımcı olmuyorlar. Ve bana denk gelen şöyleydi, birazcık maillere geç cevap verildiği için hep bu ayarlama kısımları son dakikaya kaldı. Bu çok stresli bir süreçti. Ya da hani görüp bir yeri başvuruyorum ama aslında rastgele başvuruyorum. Gittiğim yerde beni ne şartlar bekliyor? Benim beklentilerim neler? Onun sağladığı koşullar neler? Şehrin merkezinde mi, neresinde? Hani hiç gitmediğiniz bir yer. Bu anlamda buna karar verme süreci ve başvuru süreci çok hani zorlayıcı bir süreçti benim için. Mesela Erasmus'ta belgelerin teslim edilmesi için son tarihler var. Ama bir anlamda da karşıyla mailleşiyorsunuz. Mailleştikten sonra onlar size belgelerin asıllarını gönderiyorlar. Posta süreci ne kadar sürecek hiç bilmiyorsunuz. Bu kısım en stresli kısım. Bir şeyleri hep yetiştirmek zorunda kaldım. Evet, yani stajlarını kendimiz belirliyoruz. Zorlu süreç. Bana mesaj atabilirsiniz. Evet, ben daha önce gittiğim staj yerlerini paylaşıyorum.
Evet.
Oradaki yani çok memnun kaldığım için paylaşırım yine herkese.
Gideceğiniz ülkeyi ve yeri, e, neye göre seçtiniz?
Ben çok fazla, e, yani çift dillikle ilgileniyordum. Okumalar yapıyordum. Merakım vardı bu konuyla ilgili. O yüzden, e, çift dilli terapilerin yapıldığı bir yeri seçmek istemiştim. Oraya gitmek istemiştim. Bunu da gözlemenin en güzel yolu kendim Türkçe bildiğim için ve Almanya'da çok fazla Türk, Türkçe konuşan insanlar da olduğu için aslında Almanya'yı bu yüzden seçtim. Diğer staj yaptığımda hani iki sene gitmiştim dedim ya, diğer gittiğimde de bir üniversiteye bir projeye gitmiştim. O proje de yine çift dillilikle ilgiliydi ve aslında birçok dili barındırıyordu. Altı dil üzerinde yapılan bir projeydi. Biraz da aslında üniversite ortamını deneyimlemek için seçmiştim orayı da. Tamamen aslında birazcık beklentiler diyebilirim. Biri üniversite istediğim için seçmiştim. Diğerinde de klinikte çift dilli vakalar görmek istediğim için seçmiştim.
Vize alırken sıkıntı yaşadınız mı?
Ben vize almadım aslında. <laughs> Şok. <laughs> Çünkü benim yeşil pasaportum vardı. Yeşil pasaportluysanız şöyle bir şansınız var. Genelde Erasmus birimi bunu açıklamıyor çok fazla. Hani böyle beklenti, o yüzden insanın kafasında şunu da yapmalıyım, vize almalıyım falan oluyor. Şöyle, tabii ki de İngiltere'ye ya da başka yere gitmek istiyorsanız bazı yerlerde olabilir ama e, üç aydan az kalacaksanız, yani doksan günün altında Almanya'da kalacaksanız ve yeşil pasaportunuz varsa vize almanıza gerek kalmıyor. üç ayın üzerindeyseniz vizeye başvurmanız gerekiyor. O yüzden ben vize almamıştım. Ama vize alan arkadaşlarım, hani diğer bölümlerden alan arkadaşlarımdan e, bildiğim kadarıyla da zaten Erasmus programıyla gittiğiniz için Uluslararası İlişkiler Birimi size bir mektup yazıyor ve bu mektupla birlikte vizeye başvuruyorsunuz. O yüzden vize alma süreci normal hani turist vizesi almak gibi olmuyor, daha kolay oluyor diye ben biliyorum. Ama ben vize almamıştım yeşil pasaportum olduğu için.
Anladım.
üç ayın altında kaldığım için bir de hani doksan birinci gün kalacak olsanız mesela vize almanız gerekiyor.
Şöyle
O yüzden ben hani doksan gün değil de hep seksen dokuzuncu günümde döndüm.
e, ama bordo olanları pasaport aldıkları zaman bir de üstüne vize için farklı bir işlem mi yapılması gerekiyor?
Hı hı. Evet, bordo pasaportlu olanların, e, Erasmus için bir de vize alması gerekiyor. Oturma izni, orada öğrenim, öğrenim izni değil ama oturma izni olması için bir vizeye başvurması gerekiyor. Yani o kısım çok zor bir kısım değilmiş benim duyduğuma göre. Kendim deneyimlemedim.
Hibe almasam da Almanya'ya gidip orada staj yapıp üstüne de çalışabilir miyim?
Hibe almasanız da gidebilirsiniz. Aşağı yukarı aylık harcama miktarınız, yani iki yüz elli euroya kalacak yer bulduğunuzu düşünelim. Aylıkta bir iki yüz elli üç yüz euro gibi bir harcamanız olur diye düşünüyorum minimum haliyle. Yani bir beş yüz altı yüz euro gözden çıkarıp aylık gidebilirsiniz. Staj yapmak için de böyle kabul eden terapistler de var açıkçası. İlla Erasmus'a başvurup onunla gitmeniz gerekmiyor. Evet, oraya staja gidebilirsiniz bence. Ee, çalışabilir misiniz? Bunun hakkında çok bir bilgim yok aslında. Çünkü hani ben de çok isterdim şu anda yurt dışında çalışmak ama bir diploma yeterliliği durumu gerekli olabilir. Bir de çalışabilir miyim? Hani bizim işimiz birazcık terapi kısmı, sürekli insanla iç içeyiz, terapi, müdahale, önlemede hani görev alıyoruz dil ve konuşma terapistleri olarak. O yüzden gittiğimiz yerin dilini ana dilimiz gibi biliyor muyuz? Ya da çift dilli bir terapi yapılıyorsa hani ya birçok boyut var burada. O yüzden çalışma kısmından çok emin değilim. O biraz sizin yeterliliğinizle ilgili ama ana diliniz gibi Almanca biliyorsanız ve diploma yeterliliğiniz varsa tabii ki de çalışabilirsiniz bence. Diploma yeterliliği kısmının sadece araştırılması gerekiyor. Benim bu konuda çok araştırmalarım olmadı ama gitmek isteyen birkaç arkadaş da ulaşmıştı bana, yani düşünen. Evet, gidilebilir.
Staj için özellikle Erasmus'suz gidilir, bundan eminim.
Bir sonraki sorumuz da aslında yanıtlamış gibi oldun ama ben yine de sorayım, belki bir şey eklemek istersin. Mesleğimizi yurt dışında yapabilir miyiz? Nelerde iyi olmam lazım? Neye dikkat etmeliyim?
Az önceki gibi yani gittiğiniz yerin dilini ne kadar biliyorsunuz? Sizden beklenenler neler? Siz hangi dilde terapi yapacaksınız? Sizin yaptığınız örneğin hani çift dilli Türkçe Almanca bir çocuğu düşünelim, Türkçe ve Almanca bilen. Siz Türkçe terapi yapıyorsunuz. Diyelim ki gelişimsel dil bozukluğu olsun. Terapi aynı anda Almanca bir terapistle mi, e, yürütülüyor? Ya da çift dilli bir terapist var mı orada hem Türkçe hem Almanca bilen? Yani bu şekilde hani gittiğiniz yerin dili önemli olan ve sizin o dili ne kadar bildiğiniz, hangi dilde terapi yaptığınız. Yani sadece çocuk grubuyla konuştum ama bilmiyorum, belki ses terapisi için falan daha farklı süreçler yürütülebilir. Ama yine de ben bilinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Almanya'daki terapi işleyişi nasıl? Ee, günde kaç saat çalışıyordunuz?
Çok değişkendi. Ben gittiğim klinikler üzerinden konuşayım. İlk gittiğim klinikte şöyle oluyordu. kırk beş dakikaydı terapi, e, süreci ve arada terapist için hiç mola yoktu. Bir kırk beş dakika, ardından diğer kırk beş dakika, ardından diğer kırk beş dakika. Ee, öğle arası yapıp yapmamak tamamen terapiste kalmış. Yapabilirse yarım saat falan yapıyorlardı sanırım. Ve sabah sekizde başlıyordu. <laughs> Ben sekizde girip yedide çıktığımı biliyorum. Ve da, yani aralar hiç olmadan kırk beş dakika, kırk beş dakika, kırk beş dakika sürekli terapiler devam ediyordu. kırk dakika terapi, beş dakika aileyi bilgilendirme şeklindeydi. Molasız işliyordu. Buradaki rehabilitasyonda biraz daha farklı. kırk dakika terapi, yirmi dakika mola ya da kırk beş dakika terapi, on beş dakika terapisi molası gibi işliyor birazcık Türkiye'de. İlk gittiğim yerde böyleydi. İkinci gittiğim yerde de, e, orada mola vardı. kırk beş dakika terapi ve on beş dakika ara yapıyordu. Aşağı yukarı, yani buralar özel klinikler olduğu için çalışma şartları tamamen çalışan terapistin ya da patronunuz diyeyim, kliniğin sahibinin elinde aslında. Aşağı yukarı orada da bir dokuz gibi başlayıp altı gibi bitiyordu. Çalışma saatleri böyleydi.
Ya ben şeyi çok anlayamadım.
İlk gittiğim yer biraz daha yorucuydu.
Hani ara yok dedin ama nasıl yani ara yok? Yani insanların illaki bir dinlenme süresi olması gerekmiyor mu? Çok garip.
Evet, yani çok yoruluyorlardı. Ben hani stajyerim ve ikinci sınıfın yazında gittiğimde uygulama yapmadım. Sadece gözlem yapmama rağmen böyle benim böyle gözüm kapanıyordu. Ben çok yoruluyordum. Yani terapist alışmış sürece sanırım. Onlar çok enerjiktiler.
Yorulmuyorlardı yani. Bilmiyorum, Almanların çalışma disiplini, dakikliği, hani bu farklı bir boyut. Zaten çok dakikler, zaten çok böyle çok çalışıyorlar, çok erken uyanıyorlar. dokuzda başlayan terapi için terapist mesela sporundan gelmiş ya da bir yüzmeden gelmiş, bir şeyden gelmiş oluyordu mesela. Hani onlar için gün zaten altıda başlıyor. Biraz biz mi tembeliz bilmiyorum ama yorulmuyorlardı Alperen, garip bir şekilde. Bana da garip geliyor.
<laughs> Stajda izin alıp gezme imkanınız oldu mu? E, bu gezme işi için ne kadar para ayırıyordunuz?
Evet, gezmiştim. İlk gittiğim sene daha fazla gezmiştim. Hem o Melis'le gittiğimiz seneydi. İkimiz birlikte olunca bayağı gezmiştik. Türkiye'den de arkadaşlarımız gelmişti bizim gezeceğimiz şehirlere.
Oha, çok iyi.
Onlarla buluşup, Ömer'i de biliyorsun, Ömer gelmişti falan.
Evet.
Onunla buluşup mesela bir ülkede onunla da gezmiştik. Stajdan izin alma imkanım oluyordu. Zaten hani Erasmus da böyle bir hak veriyor size. Bir hafta gibi bir süre olması lazım. Ee, Flixbus'la gezdiğimizde de, yani orada olan bir otobüs firmasının ismi bu. Ee, çok uyguna geziliyordu. beş euroya, bir euroya, on euroya biletler bulabiliyorduk. Hani şehirler arası, ülkeler arası. Çok uygun uçak yolları var. Ryanair falan çok ucuza uçak biletleri oluyor. on beş euroya İspanya bileti falan oluyordu Almanya'dan. Hani çok uyguna gezilebiliyor. Yine pa- e, harcadığınız para size kalmış. Yani bir gidip gezmek var, hostelde kaldığın, bir de gidip otelde kaldığın. Biz böyle hostellerde kalıp daha çok yer görelim falan diye bin euro ekstra alıp gezmiştim. Hani ama şöyle beş yüz euro e, bütçeniz vardır. Daha az ülke gezersiniz ama yine gezersiniz. Bunun için e, gittiğim süpervizörlerin de yani çok teşekkür ederim onlara, bana böyle bir imkan sağladılar. İzin verdiler, esnektiler gezmem için. E sizin istediğin isteğiniz olduktan sonra terapistiniz bence izin veriyor ve şartlar çok uygun. Çok ucuza uçak bileti, otobüs bileti bulunabiliyor. Biz mesela hani daha çok yer gezebilmek için şöyle bile yapıyorduk açıkçası. Gece Flixbus alıp mesela bir yerden bir yere hani on saatlik bir otobüs yolculuğunu gece uykuda otobüste geçiriyorduk. O gece kalacak yere para vermeyelim de e, bir yer daha fazla gezelim diye mesela.
Çok iyi.
Hani böyle bir gezginseniz oho, çok daha ucuza gezersiniz.